Oynuyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi yukarıdaki katıl düğmesine. Evet arkadaşlar, şimdi yukarıdaki katıl butonuna bas abi.
Katıl. Şimdi gidiyoruz.
Anahtar buldum. Ben buldum, bir tane buldum.
Ben hiçbir şey bulamadım henüz.
<laughs> Ben girdim oyuna, buldum bir tane.
Oyunun ismi neydi çocuklar?
Ana case.
Case, aynen case. Oynayanlar yapabilir.
Ya. Ama ben sevmiyorum.
Zaten oyunun ismini alta yapacağız.
Linkini aşağıya bırakırım. Ne linki ya? Of. Sen de benim kafamı karıştırdın ya. Link öyle olmaz ki. Bunun linkini koyamaz. Roblox'ta sonuçta bir oyun ya. Metin. Anam! Lanetli kapı.
Senin.
Tamam, lanet.
Çünkü anahtarı bulamıyorum.
Çıksın. Oradan çıksın gitsin.
Çünkü anahtar yok. Anahtar yok. Ah!
Ya hiç sevmiyorum.
Bu kapını çok sevdiğim için bunu açacağım. Ne çıktı?
Kedi çok hızlı zıplıyor.
Silah çıktı. Silah vurdum gitti.
Bana Metin ölüyor.
Bağırıyoruz, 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 bağırıyoruz.
Bu arada arkadaşlar abimin hesabı çalındı. O yüzden yeni hesapta.
Ağlayacağım çok zor. Driving Empire'daki 1 milyon param gitti.
Bay bay. Kaçtınız mı?
Adam beni kurtarmıyor. Kurtarsana abi.
Bağırsan ben gelirim. Ya bağırmıyorsun.
Adam beni aldı ama kurtarmıyor. <laughs>
Becermiyor. Level 1 mi?
Level 2.
2 tamam.
Aynen çıkıyorum ya bundan. Bir gel buradayım. Lan bir gel oradan.
Taşı.
Ya hadi.
Ana bırak. Hadi bay bay.
Sevil beni kurtardı.
Selam.
Sevil geldiği için ben
Ne yapayım? Takma adlar buldum kendime ya. Tamam ben... Ya abi kedili anahtarı almak istiyorum.
Gerçekten mi? Bilmiyordum. <laughs>
Bunların hiçbir benim işime yaramaz.
Bakayım anahtarlara.
Burada kaç...
Vay, ben bu anahtarı çok sevdim.
Ya. Bayağı 376 var. Şu havucu istiyorum. Havuç anahtar değil ama. Arkama koyacağım bir şey. Arkama koyacağım bir şey istiyorum. Bakıyorum.
Bağıracağım sesi değiştiriyor. Ha, gır ve boy.
Ne gör?
Bak şunlar gır ve boyu var. Bak şuraya. Gır. Sen gırdasın. Ben boydayım. Çünkü
Nereden buldun onları?
şurada anahtarın üstüne tıkla.
Anahtarın sürüngen sesler.
Şuradan sesleri var. Ben gır yapacağım her şeyi. Ben girdim. Ama giremiyormuşum. <laughs> Neyse.
Bir dakika sesi.
Şimdi 40 saniye bekleyelim.
Sus tamam.
Annemin telefonunun sesi mi geldi yoksa ben mi yanayım? Neyse. Neyse. Şöyle denemek için bir tane şey aldım 500'e. İşte deneyelim.
Ne yaptın? Grimace mı aldın?
Yok.
Bayağı işe yaramaz ya.
Silah aldım. Canavarları vuracağım. Neyse.
Ya şunu almak istiyorum.
Hangisi?
Aşağıya gidip gelmesi.
Müge 4. 2, 1, bitti.
Arkama bir şey koydum bak.
Müge! Kamyonu çek. Müge! Müge!
Selen 33.
Müge bak cama, bak cama. Selam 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 bak cama. Selam bak cama. Bak cama. Ha, orada iyi. Müge bak nereye girdim? Girdim cam oranın içerisine.
Tamam.
Okul lütfen school seçin ya. Lütfen school seçin.
Ben de senin hatırın için.
Allah cezanızı vermesin.
Arkamda bir şey lollipop var benim. Arkamda lollipop var bak. Arkamda lollipop var. 199'a aldım.
Ay kız var. Bası geldi bana.
Ne ya? Kız mı seçtim bari?
Yok.
Ve ben neden kızlarınkini seçtim? Arkadaşlar affedin abimi. Çok kıza benziyor değil mi?
Ya ne kadar salakım ya. Anahtar buldum. Evin bahçesindeyim.
Hangi evin bahçesinde abi?
Bilmiyorum biraz var.
10 tane ev var.
Arkamda
10 tane beyaz ev var.
Takip ettim işte.
Canım istiyor. Ben pencereden zıplıyorum ya. Bir şey yok orada. Vallahi zormuş. Anahtar buldum.
Yok, bir canavar bulacağım.
Şimdi kapı bulmam gerek.
Canavar silah vuracağım o adama.
Canavara bir kez tıkladım tam.
Seni vurayım mı? Seni vurayım mı? Ölürsün abi. Vurayım mı seni?
Biliyorum aklım var zaten.
Ya gidip canavar vuracağım. Canavar gel bakalım.
Yes, 20 elmas. Bir tane daha.
Canavarı öldürdüm. Vay!
Tebrikler. Çok koca, koca yürek benim abi.
Çocuk az kalsın ölüyordu. Ben canavarı vurdum öldü.
Seni vurayım mı?
Hayır. O ne? O ne? O ne? O ne?
Ha, bunu yapınca şeylerin, anahtarların yerini gösteriyor.
O zaman vur mu ya?
Hayır, bunu şey tıklıyorsun sayfaya.
Sıkı işte.
Sonra şey
Anahtardan gösterdim ya en iyisi.
ama bana ne, ben aldım.
İyi ben bundan kıskanıyorum ya.
Kaçtı mı? Of, ne buldum baksana.
Kötü kapı mı?
Hayır, kapı değil. Çıkışa çok uzağım şu an. Ne yapacağım? Meeting kaçtı. Orada canavar mı var? Çıkışın önünde canavar mı var?
Selam istek at. Müge burada ne diyor? Selam istek at.
Ne?
Selam istek at. Ela sevilmez.
Bir dakika, bir dakika.
Ela sevilmezi dostluk teklif ederim. Birisini bırak et.
Dur.
Ela sevilmez. Sen ne dostum istiyorsun?
Benim arkadaşım
200.
200. Benim arkadaşım 200. 200 taneyi aşamıyor. Aşamıyor. Ne yazdım ya?
Müge çok garipsin.
Ne yapacağım?
Müge 146 elmasım var. Ne alsam?
Ben çıkıp çıkıp geleyim.
Müge birden toruk.
Ben çıkıp geleyim.
Niye? Canavara döneceğim artık valla.
Metin arkadaşım. Bir dakika, çıkıp geliyorum ya. Kıza yazık oluyor ama. Kıza yazık oluyor. Çıktım. Çıktım.
Ben buradayım.
Çıktım. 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 Arkadaşlar benim Roblox bozuldu. <laughs> Bayağı bu arada şey. Kimi arenayı yapacağım. Ne yapayım? Kıza yazık oluyor ama bence.
Ne yapayım?
Tamam artık benim arkadaşım.
Ya herkes de şu New Map'i seçiyor. Ben sevmiyorum bu New Map'i.
Tamam, istek atacağım o kıza, tamam mı?
Tamam.
İstek atacağım o kıza ben. Ona istek atacağım. O benim arkadaşım olacak.
O zaman ben tura gitti.
Tamam ben de. Nerede o kızın ismi ne? Add friend.
Bilmiyorum. Yüzünü gördün mü?
İstek attım. İstek attım.
Kabul etsin.
İstek attım. Eyvah.
Niye? Küçük oldum, bebek oldum.
Tamam. Beni seven o kız.
Şu an ölüyor.
Bir de bebek olduğunda tanıyorum.
Bir dakika, gelmiyor düğmeler. İstek at. İstek attım. İstek attım. İstek attım. Nerede? Request. Kurtarın.
800 elmas!
Şaka mısın?
800 elmas çıktı.
Bakayım bakayım parmağını. 20 elmas.
Neden 800 oluyor yazdı?
Apa. Çıkışı gene ben buldum. Çıkışı buldum abi, çıkışı.
Bilmiyorum işte.
Abi nasıl şanslıyım?
180. Ama vallahi yazdı 800 Müge.
Nerede yazdı 800?
Vallahi orada 800 elmas yazdı.
Ya öyle de Allah senin gözünü görmüyor mu?
Yok vallahi 800 elmas yazdı. Ne canavara dönmek şey nerede? Ben canavar olacağım, sizi korkutacağım. İşte hangi canavar olsam?
Oğlum ne kadar tatlı bu kız. Canavar mı olacağız?
Butcher omuz.
Arkadaşlar bakın taçım. Taçım taçım güzel taçım.
Müge canavar oldu. Canavar olacağım artık. Canavar olacağım.
Sınırlı ama benim Robux'um yok.
Robux da almadım. 50 elması aldım.
Yok. Biliyorum.
Doğrusu benim de Robux'um yok. Ne diyorsun? Bu tür kullanabileceğim sadece bir defa.
Yani sadece
Bir defa 50.
Robux istiyorum. Arkadaşlar alırsak 400 alacak. Brookhaven'da premium alacağız. Bir de kıyafetimizi harcayacağız.
Çünkü yani biz çok o kadar fiyatı
Bu arada şimdi arabanızı nasıl renkleyeceksiniz falan. Premium üstünde araba rengini de veriyor.
var.
30 Robux araba rengi.
Ne hiç?
125 Robux kalıyor bize. Şey için.
Ona da elbise yapacağız işte.
Yani benim 50 Robux en az saçıma gider. 50 Robux yüzüme gider.
Yok.
5 Robux 5 Robux da elbiselerimizi yaparız değil mi?
Yok. Yani pek
Çünkü arkadaşlar 10.000 Robux 100 TL'de 100 dolar. 100 dolar kaç oluyor? 100 dolar
4, 2000 TL falan oluyor. Yani fiyatı çok yani. Biz TL olduğunu, 200 TL olduğunu düşünüyoruz.
sadece bir tane kız kaldı. Şu an o da kaçmıyor.
Yani biz 2000 TL falan veremeyiz. Çok ya. Şimdi ben canavar.
Babam vermez, biz veririz.
Doğrusu ben de vermem.
Ben olsam 15.000 lira veririm Robux'a.
Şurada benim 15.000 liram var.
Şu an çok normal birinin maaşını diyorum ya. Birinci olmuşum. Kapıyı buldum.
Ben de ikinci olmuşum Müge bak.
Evet gördüm. Kapıyı buldum.
Ne diyorsun?
Burayı seçeceğim. Abi burayı seç. Burayı seç. Bura bayağı iyi. Bayağı.
Şuna bak şuna.
Bayağı iyi bence. Hem basit hem güzel.
Canavar olacağım. Herkes izleyeceğim ben. Ben şimdi sen canavar olacağım mı? Ne zaman olacağım?
Ol ol. Ama beni yeme.
Ben seni yemem.
Ya abi ama beni yesin. Çok yerlerden sarmaşık sarmaşık yerlerden ölüyorum. Kurtarmazsan bir şey mi olur?
Neden? Neden ben canavara dönemiyorum?
Üçüncü katlar. Şimdi görünmezsin. Neredesin?
Beni kurtar.
Ben de gitti. Keşke hapisten kaçsaydım ya.
Ya abi. Bug'da kalmış canavarlar. Ya. Öldüm mü?
Kimler kalmış?
Biri ayakta mı? Ölmüş.
Sanırım bu defasında bunu benim ismi seçtiğimi bileceksin.
Yapamadım.
Ben de yapamam.
Level 19'um. Level 20'de hediye verdi.
Sıkın, yeter sıkın.
Bisküvi seçtim. Ama
Ben de
oyunda herkes bisküvi. Biraz kenara geç. Oo, bayağı güzelmiş.
Ben de demedim mi baştan?
Başından beri söylüyordum. Ama yani bu kadar da bayağı güzel gözüküyor. Herkes mi? Evet. Evet. Ama diğer karıştırabiliyoruz sonra. Hazine buldum.
Şu anda.
Canavarlar beni görüyorlar şu anda.
Şu an çocuklar beni çok biliyorlar ya. Benim nerede olduğumu biliyorlar.
Ben vurmadı ama. İmkanı yok.
Yıllardır
Oynayan var. Bence şanslı bir şey oldu. Gerçekten sana şans yapıyorlar bence.
Bir kapı yok, kapı yok. Elimde anahtar var ama kapı yok.
Ben burada. Bir tane de burada var.
Ya bir tane kapı yok ki ya.
Anahtar. Geliyorum hepinizi kurtarmaya.
Boş ver, bir tane şey var ya. Ya lütfen, lütfen.
Help me! Beni biri kurtarıyor. Of ya, bak kimler yemek ya.
Müge tuvaletleri Çok korkunç bir şey var.
Tamam, Ice'ı seç.
Yok, ben bunu seçiyorum.
Of, yoruldum case oynamaktan.
Video kaç dakika oldu?
Bilmiyorum, bir bakayım. 22. 25'te bitirek. Şöyle bitirelim.
Arkadaşlar ben yeni bir kılıf aldım telefonumda. Şeyden aldı. Neydi onun?
Hepsi burada iki tane getirdim. Ben ikisini de beğendim.
Yani çok güzel bir kutu getirdi. Çok güzel kutuydu.
Evet, teşekkür kartı falan.
Şimdi teşekkür kart falan veriyor işte. Falan ben de artık oradan aldım.
Hepsi buradan aldım işte yani.
Yani çok güzel bir kutu gönderdi.
Bir tane kılıf istiyordum ya. Bir tane de sarısını getirdim.
Diyordum.
Niye ben? Yeşil almıştım.
Evet.
Ya görüyor musun? O kadar anahtar yer buluyor abi, inanamazsın.
Ben de biraz önce
Vay be. Of. E ne oldu? Pişman mısın? İlginç.
Ne İngilizce?
Help me. Buranın bahçesine düştüm. Baya kötü.
Kapı yok kapı.
Heh, nasıl anahtarı bulamıyoruz ya?
Ne bileyim ben.
Be. Hazine buldum. Bir tane kapı açtım, içinden 1800 para çıktı. İnanıyor musun? Sağda olan kapılardan hayır, ipucu. Macera notuna bir ipucu bu. Abi nerede kapı varsa orada anahtar vardır demektir. Biri ölüyor orada ve şu an çıkış burada.
Müge girelim mi?
Çıkış.
Girmeyelim mi?
Ben kaçtım. Şimdi herkes kaçacak zaten çıkış görünce. Çıkış gördüm. Level 20 olayım.
Aa! Müge bak yine nereye girdim? Müge yine buraya girdim.
Ya abi.
Ben yapıyorum işte. Ben de oyunun biraz bilmiyorum.
Evet, birinci oldum. Ama şey o gene de
Lütfen New'yu seçmeyin ya. Ne? Kar çıksın şimdi.
ben de sevmiyorum, evet New.
Ne çıkıyor, ne çıksın, ne çıksın. Ne bileyim.
Belki şansla da New çıkar. Aa, bu güzel bak, bunu ben seviyorum. Hani bitirecektik videoyu?
Yani hani
Ne yapalım, bunu da oynayalım.
ben bağırdım abi.
Abi ses değişemedim mi ya sen bir türlü?
Yok, değişmedim.
Neden değişmedin?
Çünkü seviyorum. <laughs>
Video sevmiyorum, video sevmiyorum. Arkadaşlar abimin bu yemekte de var ya. Yemekte de böyle. Yemek konusunda da böyle ya.
Beni vur adam, beni vur adam, beni vur adam.
Ya koşun.
Müge ben çok üzgünüm. Senden çok üzgünüm.
Ben üzgün değilim ki, benden daha çok üzgün olsun. Mumya buldum. Baskın yapıyorlar değil mi oraya?
Niye?
Köpek sesi geliyor.
Anahtarı.
Kaçın! Kaç kez buranın etrafında gezeceğim. Çok geç. Şimdi çıkışın önüne gideceğim çünkü çıkışın önünde bir sürü insan olabilir.
Ben girdim bile.
Ya beni kurtar lütfen. Beni kurtarır mısın lütfen?
Ben girdim. 2 dakika vaktiniz var. 2 dakika.
Ya beni al, beni al, beni al. Lütfen. Beni al. Beni al. Help me. Beni kurtar. Help me. Ne yapacağım? Help me. Ya kurtarayım. Help me. Aa, Flavya'da.
1 dakika 46 saniye.
Ne?
1 dakika 46 saniye.
Ben geldim buraya. Hadi gel bitirelim videoyu. Arkadaşlar bu videomuzdan da bu kadar olsun. Ne yapalım? Gene videolar gelecek. Hoşçakalın. Like, like, like.